Evet arkadaşlar, yirminci dersimize hoş geldiniz. Hemen dersimize başlayacağım. Ondan sonra birkaç şey konuşur söylerim. Şimdi bu dersimizde pick strum denilen tekniği göreceğiz. Türkçesine çevirmeye çalıştım. Çok düşündüm. Ee, tel çekerek ritim dedim. Yani bu vurarak ritimse, bunlar vurarak ritimse, bu da size öğreteceğim şey tel çekerek yapılan ritim olacak. Şimdi bu tel çekerek yapılan ritimde iki türlü yöntem öğreteceğim size. Biri üç parmakla tel çekme, diğeri de yüzük parmağını da ekleyerek dört parmakla. Üç parmakla tel çekmekten başlamak istiyorum. Tıpkı arpejimizdeki gibi üç parmağımızı, baş parmak, işaret ve orta parmağımızı en alt tel, en alt üç tele şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Burada anahtar nokta şu. Arpejdeki gibi ayrı ayrı değil, yani bir, iki, üç şeklinde değil, aynı anda çekiyoruz. Yani akoru aynı anda çalar gibi, ritimdeki gibi. Böyle çekiyoruz. Ve hareket kısmı şu şekilde oluyor. Elinizi açmıyorsunuz. Elinizi birleştiriyorsunuz. Bileğiniz sabit, kolunuz sabit. Yukarıya doğru sanki böyle elinize pençe yapıyormuşsunuz gibi böyle. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu öğrendiğiniz herhangi bir akorla, en basitinden C akoruyla bir, iki, üç, dört şeklinde dört dörtlük olarak çalabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde çalabilirsiniz. Unutmayın, kendinize doğru çekiyorsunuz. Elleriniz şu şekilde oluyor. Kıstırıyorsunuz yani bir nevi. Aynısının dört parmaklı versiyonu var. Şu üç parmak üste çıkıyor. En alt tele de yüzük parmağı kalıyor. Yüzük parmağı en alt tel, orta parmak ikinci tel, işaret üç ve dördüncü tele baş parmak. Aynı hareketle böyle pençe yapar gibi çekiyorsunuz. Bunların ikisinin de ayrı ayrı kullanım alanları hangi notaları duyurmak istediğinize göre e, olacaktır. C için yapıyorum yine. Bunu da yine dört dörtlük olarak çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Arpejlere biraz çalıştığınızı varsayarak bu hareketler size o kadar da zor gelmeyecektir. Öyle düşünüyorum. Bunları hallettikten sonra, rahat hissettikten sonra bunu üç tane akor dizisine uygulayacağız ve böylece öğrendiğimiz akorları tekrar etmiş ve bu hareketleri de onun üzerine uygulamış olacağız. İsterseniz ilk akor dizimize göre yapalım. C, G, A, M ve F dört dörtlük ritimde üç parmak yöntemine göre. Daha sonra dört parmakla da yapacağım. Önce üç parmakla. C, G, A, M, F geliyor. bir, iki, üç, dört.
Aynı diziyi bir de dört parmakla yapıyorum. C, G, A, M, F'yi. Bunu da yaptık. Aynı şekilde ikinci akor dizimizi Beni Al şarkısında kullandığımız E, M, A, M, D, G akor dizisini kullanacağız şimdi de. Onu da yapıyorum. Önce üç parmakla E, M, A, M, D ve G akorları. bir, iki, üç, dört. Şimdi de dört parmakla aynı akor dizisi. Unutmayın ve de dikkat edin. Elim böyle çok yukarı kalkmıyor. Sabit pozisyonda kalıyor. Çok relax bir hareket aslında. Ama ilk başta bunu yapması zor olacaktır. Son olarak da e, değmesin ellerimizde kullandığımız G M, D M, G M, A akor dizisiyle yapacağım. Yine önce üç parmak, sonra dört parmakla. bir, iki, üç, dört. Tabii ki dört dörtlük olarak çaldım. Değmesin ellerimizde üç dörtlüktü. Hatta altı sekizlikti. Ee, şeyde de üç dörtlüktü. Beni Al'da da e, üç dörtlüktü. Yani o şarkılara direkt uygulamak istiyorsanız bir iki üç bir iki üç şeklinde yapmalısınız. Bunu da şimdiden söyleyeyim size. dört parmakla yapayım bir de bu akor dizisini. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yapıyorum. Siz bunu tabii ki metronomla çalışın. Artık mantığını kavradınız metronomun. Bunu arpejlerle birleştirmeyi sonraki derslerde göstereceğim. Şimdi sadece bunu oturtmanızı ve bu akor dizilerine alışmanızı istiyorum. Bu derste sadece bunu anlatacağım. Bir de klasik işte yirminci, onuncu, otuzuncu o, o tip sayılı Yuvarlak sayılı derslerimizdeki konuşmamızı yapacağım. YouTube, Instagram ve Facebook'ta gitgide artıyoruz. Facebook'ta an itibariyle iki yüz on yediyiz. Ee, YouTube'da iki yüz doksan üçüz. Ee, Instagram'da da yüz yetmiş beşiz. Biraz kalite düştü arkadaşlar. Ee, benim psikolojik e, şey rehavetimden kaynaklanan bir şey. Disiplinli olacağımı ve olduğumu söylemiştim. Kısmen başarıyorum ama daha da ciddiyeti arttırmalıyım. Bu haftadan sonraki hafta e, ya da bu hafta sonu şeyde videomuz gelecek. yirminci videomuzdan sonra genel tekrar videomuz gelecek. Orada bir repertuar tekrarı falan da yapacağız. Repertuarımızda neler var diye. Onları falan sizle paylaşacağım. Ve ondan sonra tam iki hafta ders çekmeyeceğim. Dikkatinizi çekiyorum. Ders çekmeyeceğim. Şarkı koyacağım onun yerine. Ee, iki hafta boyunca materyallerimi toparlamayı ve kaliteyi arttırmayı planlıyorum. Çünkü bu temponun içinde kaliteyi ayarlayacak vakti kendime ayıramıyorum. Ee, onu da size söyleyeyim. Kalitenin düşmesi hiç hayra alamet bir şey e, değil. E, aksine kalitenin daima artması gerekiyor. Kanalın abonesinin artması kanal, e, kalitenin otomatikman arttığı anlamına gelmiyor. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Konuşmalarımı daha sakin ve derslerimi daha planlı bir şekilde yapmayı düşünüyorum. Ee, sorularınızı, isteklerinizi bana söyleyebilirsiniz. Her yirmi derste bir böyle ara vermek de iyi olabilir. Bu da ilk yirmi dersimiz olmuş oluyor. Şaka maka bayağı da yapmışız. Ee, kendinize iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Bundan sonra tekrar dersimiz olacak dediğim gibi. Ondan sonra da yirmi birinci dersimizle beraber devam edeceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.